Ee, hiç açmayacak mısın telefonunu?
Hiç.
İyi madem bir karar aldın. Yüzün gülsün bari.
Karar almadım. Sadece düşünüyorum. Koray'a her şeyi yaptırabilirim. Ama onun o vicdanıyla asla başa çıkamam. Ve Allah kahretsin onun o vicdanı olduğu sürece de ben ikinci kadın olmayı kabul edemem. Hı. Geliyor işte. Benimleyken bile bu kadar mutsuz görünmüyordu.
Ay çok komiksiniz yani.
Hande biraz gelir misin?
Gelemem.
İyi peki. Nehir biraz gider misin? Hande ne dersen ne yaparsan haklısın. Ama lütfen yapma. Şu son iki haftayı yaşamamışız gibi yapma lütfen.
Son iki hafta mı? Ben ne yapacağım biliyor musun? Son yirmi üç yılı. Hiç yaşanmamış gibi sayacağım.
Benim ne yaşamak zorunda olduğumu biliyor musun Hande?
Koray, sen ne yaşamak istiyorsan yaşa. Ama ben istemediğim hiçbir şeyi yaşamak zorunda değilim.
Mutlu olmak için yapmam gereken tek şey içimden geldiği gibi yaşamak. Hala beceremiyorum.
Mutluluğun bir başkasının hayatının bitmesi anlamına geldiği için. Benim için öyle yani.
Benim için de öyle. Neyse, Gülsüm evde mi?
Evde. Gülsüm hep evde.